Yer altında yarı karanlıktaydılar. Aydınlık şeyler düşünüyorlardı kuşkusuz. Güzel, mavi şeyler. Kim bilir ne yaman sevdaydı onlarınki. Beyaz bulutlar gibi umutları vardı, sevinçleri ve hüzünleri de. Yer altındaydılar. Birden bir patlama duyuldu tünellerde. Kuyularda bir karanlık birdenbire. Sonra bekledi kadınlar, bekledi aşklar, bekledi çocuklar, bekledi çocuk sevgiler. Onlar dönmediler. Üzerlerine duvarlar örüldü, hapsedildiler ölüme. Yer altında öldüler, öldükleri yere gömüldüler.